Çocuklar merhaba. Bu videomuzda da konumuz nemlilik ve yağış olacak. Bakalım nem neymiş? Atmosferdeki su buharına nem adını veriyoruz çocuklar. Atmosferde bulunan su buharı. Yani su buharı ve nem aslında aynı şeyler. Okyanus, deniz, göl, akarsu ve bitkiler atmosferdeki nemin kaynağıdır. Okyanus, deniz ve gölden, akarsulardan buharlaşma yoluyla, bitkilerden ise terleme yoluyla atmosfer nem kazanır. Nem oranı atmosferin her yerinde, dünyanın her yerinde aynı değildir. Hiçbir zaman aynı değildir. Atmosferde nem kavramını biz mutlak nem, maksimum nem ve bağıl nem olmak üzere 3 şekilde ifade edeceğiz. Şimdi bakalım mutlak nem neymiş? 1 metreküp havanın içindeki su buharının gram olarak ifadesine mutlak nem denir çocuklar. Şimdi herkes odasında oturuyor. Hepiniz odalarınızda oturuyorsunuz. Belirli bir sıcaklığa sahip odalarınız. Belirli bir sıcaklığa sahip o odalarda belirli miktarda nem var aslında. Siz belki hissetmiyor olabilirsiniz ama her hava kütlesinin içinde belirli bir miktarda nem vardır. İşte belirli bir hava kütlesinin içinde o an için var olan nem miktarına biz mutlak nem diyoruz. O an için o hava kütlesinin içinde var olan nem. Okyanus, deniz, göl, akarsu, yeraltı suları gibi su kaynaklarından sıcaklık etkisiyle buharlaşarak havaya katılan su buharı mutlak nemdir. Şu bardağı bir hava kütlesi olarak düşünelim. Bu hava kütlesi 11.6 gram nem alabilirmiş en fazla. Yani bu hava kütlesinin içine biz en fazla 11.6 gram nem koyabilirmişiz. Ama bakıyoruz bu hava kütlesinin içinde 4.6 gram nem varmış. İşte bu neme ben mutlak nem adını vereceğim. Sıcaklıkla mutlak nem arasında doğru orantı var çocuklar. Yani sıcaklık arttıkça mutlak nem artacak. Sıcaklık arttıkça havanın içindeki nem miktarı artacak demektir bu. Su kaynaklarının yeterli olduğu alanlarda sıcaklık artarsa mutlak nem miktarı da artar. Nemin ortaya çıkması için gerekli olan şey nedir? Bir buharlaşma kaynağı. Yani bana bir su kütlesi lazım. Sıcaklığım artıyorsa, ortamda bir su kütlesi de varsa sıcaklığın artmasına bağlı olarak o su kütlesi buharlaşacak ve ortamdaki nemi artıracak. İşte bu yüzden eğer bir buharlaşma kaynağı varsa ortamda sıcaklık arttıkça mutlak nem de bu grafikte gördüğümüz gibi artacak. Ama şunu kesinlikle unutmuyoruz. Parantez içinde burada belirttik bunu. Eğer ortamda su varsa.
Sıcaklıkla mutlak nem arasında doğru orantı vardır dedik. Ancak çöller sıcak olsa bile su kaynağı yetersiz olduğu için mutlak nem miktarı azdır. Su kaynağı da kendi başına yeterli değildir aslında. Sıcaklığın az olduğu bölgelerde su kaynağı ne kadar fazla olursa olsun buharlaşma olmayacağı için ortamdaki mutlak nem miktarı, yani ortamdaki nem miktarı artmayacaktır. O zaman şöyle toparlıyoruz. Mutlak nemin artması için sıcaklıkla birlikte bir de su kaynağının olması lazım. Sıcaklığın ve su kaynağının aynı anda bulunduğu ortamlarda mutlak nem miktarı fazla olacaktır. Bunu unutmuyoruz. Mutlak nem ekvatorda fazladır çocuklar. Çünkü ekvator yıl boyunca sıcaktır ve ekvatorda bol miktarda buharlaşma kaynağı vardır. Yani bol miktarda su vardır. Sıcaklığın fazla olmasıyla birleşen bu su miktarı buharlaşarak mutlak nem miktarını artıracaklar. Kutuplar ve çevresinde mutlak nem azdır. Kutuplarda su miktarı ne kadar fazla olursa olsun sıcaklık düşük olduğu için o sular buharlaşmayacak. Dolayısıyla mutlak nem miktarı az olacaktır. Deniz kıyılarında mutlak nem nispeten fazladır. Çünkü biz biliyoruz ki deniz kıyıları alçakta olduğu için sıcaktır ve denizlerde bir buharlaşma kaynağı olduğu için o su kaynağıyla sıcaklık mutlak nem miktarını artıracaklar. İç kesimlerde mutlak nem nispeten azdır. Çünkü iç kesimlerde bir buharlaşma kaynağı yoktur çocuklar. Hani deniz, göl, okyanus gibi kaynaklardan uzak oldukları için mutlak nem miktarı da az olacak. Alçak alanlarda mutlak nem nispeten fazladır. Niye? Çünkü alçak alanlar yüksek alanlara göre daha sıcak. Bir buharlaşma kaynağı da varsa, yani akarsu, deniz, göl gibi bir buharlaşma kaynağı da varsa o sıcaklıkla birlikte mutlak nem miktarı artacak. Ancak yüksek alanlarda mutlak nem nispeten az. Çünkü yüksek alanlar soğuk. Buharlaşmaya elverişli bir sıcaklığı yok. Geldik maksimum nem. Hava kütlesinin belirli bir sıcaklıkta taşıyabileceği en fazla nem miktarına maksimum nem denir. Kısacası hava kütlesinin hacmi ya da kapasitesi denebilir çocuklar. Maksimum nem bir hava kütlesinin belirli bir sıcaklıkta taşıyabileceği, alabileceği en fazla nem miktarıdır. Yani bir hava kütlesinin nemle tıka basa ağzına kadar dolduğunu düşünelim. İşte bu maksimum nem miktarıdır. Bu bardağı bir hava kütlesi olarak düşünelim demiştik.
Bu havanın alabileceği maksimum nem miktarı, yani benim bu bardağın içine sığdırabileceğim nem miktarı 11.6 grammış. Bu 11.6 gram maksimum nem demektir. Bu bardağın, bu hava kütlesinin alabileceği en fazla nem miktarı. Sıcaklıkla maksimum nem doğru orantılı çocuklar. Çünkü ısınan havanın hacmi genişliyordu. Bunu sıcaklık konusundan hatırlayın. Isınan hava genleşir, genişler demiştik. Hava genişlediği için nem taşıma kapasitesi de, yani hacmi de artacak. Hava genişleyeceği için artık daha fazla nem alabilecek demektir. İçine daha fazla nem girebilecek demektir. Bu yüzden sıcaklıkla maksimum nem doğru orantılı olacak. Bunu sakın unutmayın. Soğuyan havada ise durum tam tersi. Hava soğuduğu zaman daralacak. Dolayısıyla hacmi de daralacak ve alabileceği nem miktarı, taşıyabileceği nem miktarı da azalacak. Şu bardaklarımıza, yani hava kütlelerimize baktığımız zaman <clears throat> soğuma sonucu bu hava kütlesinin alabileceği en fazla nem miktarının, yani maksimum nem miktarının 5.7 gram olduğunu görüyoruz. Ama biz bu hava kütlesini ısıttığımızda bardağın büyümesi bize burada hava kütlesinin genişlediğini temsil ediyor. Hava kütlesini ısıttığımızda alabileceği en fazla nem miktarının 11.6 grama çıktığını görüyoruz. Sıcak olduğunu bildiğimiz her bölgeye maksimum nem fazladır diyebiliriz çocuklar. Bunu sakın unutmayın. Eğer bir bölge sıcaksa oranın maksimum nemi fazladır. Hava ne kadar sıcaksa maksimum nemi, yani alabileceği nem miktarı o kadar fazladır. Dönenceler civarındaki çöller sıcak. Bunu biliyoruz artık. Havanın hacmi geniştir sıcak olduğu için ve maksimum nem fazladır. Ancak çöllerde mutlak nem azdır çocuklar. Hava sıcak olduğu için içine alabileceği nem miktarı çok fazla. Ancak çöllerde bir buharlaşma kaynağı olmadığı için, yani bir göl, bir akarsu olmadığı için içinde bulunan nemi, yani mutlak nemi azdır. Bir bölgede maksimum nemin fazla olması mutlak nemin de fazla olacağı anlamına gelmez. Mutlak nemin fazla olması için bize ne gerekiyordu? Sıcaklıkla birlikte bir de buharlaşma kaynağı gerekiyordu. Bir su kaynağı gerekiyordu ki buharlaşıp havanın nemini artırsın.
Şu hava kütlelerimize baktığımız zaman bir tanesi çölleri temsil ediyor, diğeri ekvatoru temsil ediyor. Bakın maksimum nem fazladır dedik çöllerde. Çünkü çöller çok sıcak. Sıcak olduğu için oradaki hava çok geniş. Çok geniş olduğu için de alabileceği nem miktarı, yani maksimum nem miktarı çok fazla. Sıcaklık fazla olmasına rağmen çöllerde mutlak nem az çocuklar. Çünkü ne dedik biraz önce? Çöllerde bir buharlaşma kaynağı, bir su kaynağı yok. Ekvatora baktığımızda maksimum nem ekvatorda da fazla. Çünkü ekvatorda da hava sürekli sıcak. Ancak mutlak nem ekvatorda çöllerin tam tersi. Çöllerde azken ekvatorda fazla olacak. Çünkü ekvatorda bol miktarda su var. Bol miktarda bir buharlaşma kaynağı var. Bu buharlaşma kaynakları yüksek sıcaklıkla bir araya geldiği zaman nem miktarını, nem oranını artıracaklar. Geldik bağıl nemimize. Mutlak nemin maksimum neme oranına bağıl nem diyeceğiz çocuklar. Aslında bağıl nem havanın doluluk oranını gösterecek bize. Havanın neme doymuşluk oranını gösterecek. Başka bir deyişle hava kütlesinin yağış bırakma ihtimalini gösterecek. Bağıl nem sıcaklıkla ters orantılı ve yüzde olarak ifade edilir çocuklar. Şu örnekler üzerinden bakalım bağıl nemin ne olduğuna. Bardaklarımızı hava kütleleri olarak düşünüyorduk. Bakıyoruz şimdi. Üçünde de maksimum nem oranı 8 gram. Yani bu 3 hava kütlesi de en fazla 8 gram nem alabiliyormuş. Ancak birinci hava kütlemin içinde 2,4 gram, ikinci hava kütlemin içinde 4 gram, üçüncü hava kütlemin içinde de 6,4 gram nem varmış. Ne demiştik? Bağıl nem mutlak nemin maksimum neme oranıydı. Şimdi ben bunları birbirine oranlarsam, yani 8'i 2,4'e bölersem, 8'i 4'e bölersem, 8'i 6,4'e bölersem bağıl nem oranlarını elde edeceğim. 8'i 2,4'e böldüğüm zaman %30 rakamı sayısı çıkacak karşıma. Bu %30 havadaki bağıl nem oranını gösterecek bana. Bağıl nemle birlikte nem açığı denen bir kavram da çıkıyor karşımıza çocuklar. Nem açığı bir hava kütlesinin %100 doluluk oranına ulaşmak için ne kadar neme ihtiyaç duyduğunu ifade eder aslında. Hava kütlesinin boş kalan bölümü nem açığı olarak ifade edilir. Nem açığı sıcaklıkla doğru, bağıl nemle ters orantılıdır. Sıcaklıkla doğru orantılı olmasının sebebi şu. Sıcaklık arttıkça hava kütlesi genişliyordu. Biraz önce bahsetmiştik, hatırlıyorsunuzdur. Sıcaklık arttıkça hava kütlesi genişleyecek. Alabileceği nem miktarı yani maksimum nem artacak. Maksimum nemin artması demek yağış ihtimalinden uzaklaşmak demek.
Hava kütlelerimize baktığımız zaman yine aynı hava kütleleri, her biri yine 8 gram nem alabiliyor. İçlerinde var olan mutlak nem miktarları da burada yazıyor. Bunları birbirine böldüğümüz, birbirine oranladığımız zaman %30, %50 ve %80 sayılarını elde ediyoruz. Birinci hava kütlesinin içinde %30 oranında bağıl nem var. Bağıl nem çocuklar %100'ü aştığı zaman yağışlar başlar. Sıcaklık 0 derecenin üzerindeyse yağmur yağar, 0 derecenin altındaysa kar yağar. Bizim için önemli olan, yağışın başlaması için önemli olan bağıl nem oranının %100'ü aşmasıdır. Bağıl nemin %100'ü aşması demek, havanın neme doymuş olması demektir. Eğer hava kütlesinde %30 oranında bağıl nem varsa, %70 oranında da nem açığı var demektir. Eğer hava kütlesinde %50 oranında nem varsa, nem açığı %50 demektir. Yani buradaki %70'i %100'e tamamlarsak, buradaki %50'yi de %100'e tamamlarsak yağış başlayacak demektir. Üçüncü hava kütleme baktığımda bağıl nem oranı %80, nem açığı %20. Bu hava kütlelerinin içinde yağış ihtimali en fazla olan bağıl nemi %80 olan üçüncü hava kütlem. Çünkü bağıl nem %100'e ulaştığında ve %100'ü aştığında yağış başlayacak. %100'e en yakın olan üçüncü hava kütlem olduğu için yağış ihtimali en yüksek olan hava kütlesi üçüncü hava kütlemiz. Çocuklar, bağıl nemin artması, yoğunlaşma ve yağış için gereken temel şart soğumadır. Şu hava kütlelerimize tekrar bakalım. 8 gram maksimum nem. İlk halinde alabileceği en fazla nem miktarı 8 gram. Yani maksimum nemi 8 gram. Ama hava kütlesinin içinde o an 4 gram nem varmış. Yani bu hava kütlesinin mutlak nemi 4 gram. Bunları birbirine oranladığımızda, yani maksimum nem ve mutlak nemi birbirine oranladığımızda da bağıl nemini %50 olarak görüyoruz. Hava kütlesini biraz soğuttuk. Hava soğudukça daralır demiştik, küçülür demiştik, bunu hatırlayın. Temsili olarak bardaklarımızı da küçülttük. Hava kütlesinin daralması, küçülmesi olarak düşünün bunu. Hava kütlesini biraz soğuttuğumuzda maksimum nem miktarı düşecek. Yani hava daralacak. İçine daha az miktarda nem alacak artık. Ancak mutlak nem hala aynı, 4 gram. Biz bu hava kütlesini biraz daha soğuttuğumuzda hava kütlesi daha da daralacak, daha da küçülecek ve artık alabileceği nem miktarı 3.4 grama kadar düşecek. Ancak bu hava kütlesinin içinde 4 gram nem vardı. Hava kütlesinin alabileceği en fazla nem miktarı, yani maksimum nem miktarı 3.9 gramken bu hava kütlesinin içinde 4 gram nem vardı.
O fazlalık olan nem ne yapacak? Bağıl nemin %100'ü aşmasına sebep olacak ve yağışın gerçekleşmesine, yağmurun başlamasına sebep olacak. Havanın ısınarak genişlemesini, soğuyarak daralmasını bir balon örneği üzerinde düşünelim çocuklar. Bir balon aldığımızı ve o balonun içine su doldurduğumuzu düşünelim. Balonu şişirelim. Balonun şiştikçe, biz balonu üfledikçe balonun genişlemesini ısınma olarak düşünelim. Hani demiştik ya ısındıkça hava genişler. Biz balonu şişirdikçe balon genişliyor. Genişledi, genişledi. Balon genişledikçe içine koyduğumuz o su daha az olacak artık. Daha az görünecek. Balon büyüdükçe içindeki su daha az miktarda görünmeye başlayacak. O mutlak nemimiz olsun. Sonra balonun havasını söndürelim. Balonun havasını söndürdüğümüzü de havanın soğuması olarak düşünelim. Balonun içindeki havayı boşaltırken balon küçülecek. Demiştik ya biraz önce, soğuyan hava daralır. Balonun havasını indirme kısmını da havanın soğuması olarak düşünün. Küçülmeye başladıkça balon, içine koyduğumuz o su bir süre sonra taşmaya başlayacak. İşte bunu da bağıl nemin %100'e ulaşmasıyla yağışın gerçekleşmesi, yağışın başlaması olarak düşünelim. Yoğunlaşma ve yağış için gereken temel şart soğuma dedik. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir hava kütlesinin yağış bırakabilmesi için, yağmurun başlayabilmesi için havanın soğuması lazım. Soğuyup daralması ve artık içindeki o nemi taşıyamaması lazım. Havasını aldığımız, havasını söndürdüğümüz o balon gibi düşünün mesela. Ancak her hava kütlesinin yağış bırakması için gereken soğuma miktarı da aynı değil çocuklar. Ekvatorda mutlak nem fazla olduğu için az miktarda soğuma yağış için yeterli olabilir. Ancak kutuplarda mutlak nem az olduğu için aşırı soğumalar bile yağış için yeterli olmayabilir. Şu hava kütlelerimize baktığımızda ekvatorda bulunan hava kütlesi maksimum 28 gram nem alabiliyormuş. Ama mutlak nemine bakıyoruz 27,4 gram. Yani maksimum nemin %100'e ulaşmasına çok az bir miktarı var. Kutuptaki hava kütlesine bakıyorum. En fazla 3 gram nem alabilirmiş. Ancak içinde 1,8 gram nem varmış. Yani 2 gram nemi bile yok. Ama nem açıklarına bakıyoruz. Şu beyaz yerler maksimum nemin %100'e ulaşması için gerekli olan miktar veya oran. Ekvatordaki hava kütlesi çok az bir soğumayla bile nem miktarını tamamlayabilecekken kutuplardaki hava kütlesinin nem miktarını tamamlayabilmesi için, yağışı gerçekleştirebilmesi için daha fazla soğuması gerekecek.
Mutlak nem, maksimum nem ve bağıl nem arasındaki ilişkiyi şöyle bir tabloda görecek olursak çocuklar. Elimizde sıcaklıkları farklı olan hava kütlelerimiz var. İşte 30 derece, 20 derece, 10, 0, eksi 10, eksi 20 derecelere sahip hava kütlelerimiz var. Bu hava kütlelerinin sıcaklıkları farklı olduğu için alabilecekleri nem miktarı, yani maksimum nem miktarları da farklı olacak. Tabii ki en sıcak havanın maksimum nemi en fazla olacak. Ancak bu hava kütlelerinin mutlak nemleri sabit, aynı. Yani o an için bütün bu hava kütlelerinin içinde 5'er gram nem var. Bunları birbirine oranladığımızda, yani maksimum nem ve mutlak nemleri birbirlerine oranladığımızda o hava kütlelerinin bağıl nemlerini buluyoruz. 30 derece sıcaklığa sahip olan havanın maksimum alabileceği nem 30.40 gramken içinde 5 gram nem varmış. Maksimum nem ve mutlak nemi birbirine oranladığımda bağıl nemin 16.4 olduğunu görüyorum. Bu durumda yağış gerçekleşmeyecek. Çünkü yağışın meydana gelebilmesi için bağıl nemin %100'ü aşması gerekiyordu. 10 derecelik hava kütlesine bakıyorum. Alabileceği nem miktarı maksimum 9.42 grammış. Ancak o an için içinde 5 gram nem varmış. Bunları birbirine oranladığımda bağıl nemin %53 olduğunu görüyorum. Ancak bu da yağışın gerçekleşmesi için yeterli değil. Çünkü bağıl nem henüz %100'e ulaşmadı. Sıcaklığın 0 derece olduğu hava kütlesine bakıyorum. Bu hava kütlesinin alabileceği maksimum nem miktarı 4.85 grammış. İçinde o an var olan nem, yani mutlak nemi de 5 gram. Bu maksimum nem ve mutlak nemi birbirine oranladığımda bağıl nemin %100'ü aştığını görüyorum. Bağıl nemin %100'ü aşması demek, yağışın gerçekleşmesi demek. Diğer hava kütlelerinde de durum aynı. Alabilecekleri maksimum nem miktarlarıyla mutlak nemleri oranladığımızda bağıl nemin %100'ü aştığını, yani artık yağışın gerçekleştiğini görüyoruz. Sıcaklık arttıkça maksimum nem artmıştır. Bunu söyledik zaten. En sıcak hava kütlesinin alabileceği nem miktarı, yani maksimum nem miktarı en fazladır. En soğuk hava kütlesinin alabileceği nem miktarı da en azdır. 30 derece sıcaklıkta hava kütlesinin alabileceği maksimum, yani en fazla nem miktarı 30.40 gramken, eksi 20 derecedeki bir hava kütlesinin alabileceği en fazla nem miktarı 1.06 gram. Sıcaklık azaldıkça da bağıl nem artmıştır. Sıcaklıkla bağıl nem arasında ters orantı vardır demiştik zaten, bunu unutmayın. Evet çocuklar, nem çeşitleri konumuzu da burada bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.